Merhaba, 3 günlüğüne sizi Bosna Hersek'e kaçırıyorum. Uçaktan iner inmez taksiye atlıyoruz ve otelimize geçiyoruz. Baş çarşıda böyle temiz, ferah, güzel bir otel seçmiştik. İlk gün kombinimizi yaptık. Hadi gezmeye başlayalım. Çarşıya iner inmez ilk durağımız Gazi Hüsrev Bey Camii ve kütüphanesi oluyor. Burası aynı zamanda müze. Hem gündüz hem gece gezdik. Çarşıda dolanmaya devam ettik ve acıktığımız için saç böreğe börek yemeye geldik. Ben kıymalı tercih ettim. Üzerine kaymak da istedim ve gerçekten çok beğendim. Böreğimizi yedikten sonra çarşıda ilerliyoruz ve Vijećnica Kütüphanesi'ne geliyoruz. Umarım böyle telaffuz ediliyordur. Telaffuz etmesi inanılmaz zor bir dil kesinlikle. Burası İnat Kuca'nın hemen karşısında, köprüyü geçip İnat Kuca'nın oralarda biraz fotoğraf çekiliyoruz. Çünkü şehir bu kısımdan gerçekten güzel görünüyor. Çarşıya geri dönüp Sebil'i görüyoruz. Ardından da Bakırcılar Çarşısı'na geçiyoruz. Bir magnet alıyorum ve yine börek yemeye gidiyoruz. Buranın böreğini de beğendik ama mantısı bana çok karabiberli geldi. Onu bitiremedik. Ardından da tarihi bira fabrikasına geçiyoruz. Şehri bir de şöyle gece ışıklarıyla görelim. Bu kadar gezmeye canımız bir tatlı çekti ama Bosna Hersek'te tatlı yönünden aradığımı bulamadım. Yine de en iyisi Ramis'ti. Şöyle bir han gezdik. Ardından da şehrin artık batı tarafına geçiyoruz. Caddenin doğu tarafında Osmanlı mimarisi, dar sokaklar, çarşılar, camiler görürken batı tarafında geniş caddeler, katedrallerle Avusturya Macaristan izlerini görüyoruz. Son olarak da Sönmeyen Ateş Anıtı'na gidip biraz alışveriş yapıp dinlenmek üzere otelimize dönüyoruz.